Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft modlarına devam ediyoruz. Bugün Redstone köydeyiz arkadaşlar. Redstone köyü göstereceğim. Şöyle yukarılara çıkacağız. Buralarda bir şey yok. Burada bir köylü var arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkan bir ray var arkadaşlar. İstediğiniz köye yani trenle çıkıyorsunuz. Vagonla. Nereden çıkılıyor çok bilmiyorum da. Şuna binelim. Arkadaşlar en üst kata çıkıp çıkamadım. Köyü gezdiriyor bize. Manzara böyle çok güzel. Güzel mod bence. En üst kata geldik. Arkadaşlar bura niyeyse böyle değişik. Buralar böyle. Hep camlar var orada. Burada arılar var. Ölmüş. Arkadaşlar zombi geliyor arkamda. Hemen yukarı çıkmam gerekiyor. Az kalsın düşüyordum, düşmeyeceğim. Zombi gelene kadar sabah olur zaten. Arkadaşlar bir de şunu aşağı inelim, merak ettim. Zombi nereye gitti ki? Bu köy yani redstone'la yapılmış. Vagonla gidip geliniyor. Böyle bir köy arkadaşlar. Şuralardan da yukarı çıkalım.
Bura otelmiş. Kapı kilitli. Neyse arkadaşlar, diğer modumuza geçelim. Arkadaşlar, Mantar köyüne geldik. Mushroom köyü. Mantar biyomuna köy yapmışlar. Mantar inek var orada. Öyle bir mod arkadaşlar. Burada su var. Bataklık herhalde arkadaşlar. Buraya niye girdim ki bu suya? Buranın içerisi böyle arkadaşlar. Köy güzel bence. Tek sıkıntı şey, fazla karanlık. Bir köylü göremedik. Üst kata çıkalım arkadaşlar. Kaç tane kat varmış bu evde? Burası en üst kat. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne değişik. Hiçbir yerde köylü yok. İnekler var bir tek. Mantar köy bence güzel. Buradaymış köylü. Uyuyalım bakalım sabah nasıl görünüyor. Sabah çok güzel görünüyor. Herkes işinin başında arkadaşlar. Şu kazmayı da alalım.
Kedi de var arkadaşlar. Suların rengi niyeyse gri, değişik. Garip bir mod, değişik yani. Şuralara da bakalım. Çok güzel yeşillik alan. Burada da mantar ağaçları var işte arkadaşlar. Bu mod böyle. Arkadaşlar şimdi bambu köy. Bence güzel köy. Kapıyı niye böyle açıyorlarsa bir değişik sesler çıkıyor. Şuralara da bakalım. Arkadaşlar şuraya da bakalım. Bura nere? Çık çık bitmiyor. Bunun için mi geldim? Arkadaşlar kıyafetleri bile değişik. Kapı niye ters açılıyor? Arkadaşlar buradan bütün köyü görebilirsiniz. Güzel mod. Köyden kıyafeti de değişik arkadaşlar. Böyle. Golem yok köyde herhalde. Şuna bakın arkadaşlar. Küçük köylü. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.